Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan oda maçlarına devam ediyoruz. İnşallah bozmazlar da video çıkar. Bakalım neler olacak. Evet. on iki kişi var. Herkes eşli mi? Aynen. Tek olan yok. Güzel. Silah harici her şey kullanabilirsiniz. Tava, orak, sis, molotof, bomba vesaire vesaire. Silahları kullanmıyorsunuz. Bayağı oldu ya şey atmayalı. Tava maçı atmayalı. Takımlar iniyor. Alanımız da güzel yerde. Şöyle bakalım. Buradan tava bulabilirler mi bilmiyorum ama bulamazlarsa yumruk yumruğa. Aha, bir molotof geldi orada. Şöyle bir bakalım havaya doğru. beş numara birazcık şüphelendiriyor beni. Evet, kimse kimseye sıkmıyor. Harika. bir numara oradan ilerliyor. dört numara da iki numaranın yanına doğru yaklaştı. üç numara da sekiz numaranın yanında. sekiz numaranın diğer takım arkadaşı nerede? Görünmüyor. Tava bulan var mı? iki numarayla dört numaranın birer üyeleri yan yanalar. Orada bir şeyler var. Onları topladı. Atakan kaçtı. Mon'dan uzaklaştı. Evet, burada bir fight döndü mü? Yoksa bakalım. Yok. Olur gibi oldu ama arka tarafta Piranha'yla Atakan'la biri derken Onur birini düşürmüş. Arka tarafta Onur Yasin'i bitirdi. Nerede bunlar? üç numaralar birbirine girdi. üç numarayla iki numara ve dört numarayla bir numara da aralarına katıldı. Evet. Sokak kavgası başladı burada. Kimsede tava yok. Sokak kavgası başladı. Mükemmel. Üü, bir bomba geldi oraya.
Alp'le Penguen Molotov da geldi. Molotov'u kim attı? Belli değil. Alper Penguen'i düşürdü içeride. Bitirdi. Burada ismini okuyamadığım arkadaş Raygan'ın peşine düşmüş. Arka taraftan da Mustafa doğru geliyor. Ice Zevo Ahmet İran Atakan da onu kovalıyor. on kişi kaldı, altı takım. Arka tarafta kovalamaca devam <laughs> ediyor. Burada hala yakalayamadı ve vazgeçti oradan. Bir numara tek kalmış galiba. Diğer arkadaş da o tarafta. Evet, üç kişi birbirine girdiler. Arka tarafa da drop düştü. Yakalayan var mı? Yakalayan yok. İleride bir ile dördün bir kavgası var. Neredeler bunlar? Elinde bir şey var mı? Yok. Döndü bir tokat attı ona. Ondan da bir şey olmadı. Alan daralıyor. Herkes içeriye doğru giriyorlar. Ve Atakan Mustafa'yı düşürmüş. Mustafa'nın takım arkadaşının da canı çok az. Alper de Mon'u yakaladı arka tarafta. O da onu indirdi. Bir numara Eagle hala Raygan'ın peşinde. <laughs> İyi, o da indirdi. İsmini okuyamadım. Tight gibi okudum ismini. <laughs> Aha, yukarıya çıktılar. Burada ne olacak? <laughs> Diğer taraftan mı iniyor? Oradan indi ve Atakan toprağa da düşürdü burada. Atakan diğerini de indirecek mi? İndiremedi. Ve ona da bir hasar verdi. Eagle geliyor. Eagle, Eagle. Eagle kim kime girdi? <laughs> Atakan onu bıraktı. Eagle'a döndü. Eagle'la bir numara. Arka taraftan gelen var mı? Bir bombayı kim attı? Ee, canlara bak. Üh, bir bomba daha. Üh, sis de çöktü. Oy. Bütün takım bitti burada. Evet, üç takım var. Arkada Onur şeyler çeviriyor. Bir numara burada avantajlı. Canları full'e yakın. Raygan canını dolduracaktı, dolduramadı. Bir de hasar yedi oradan. Alper'i şöyle bir Alper'e, oy, Alper ne yaptın? Tavayı fırlattı Alper. Onur kaldı sadece. Evet, Alper, Onur ve Eagle Klaus.
Alper'in dört kilo var. Onun verdiği şeyle dansını ediyor. Bakalım diğerini de alabilecekler mi? Fişek mi? O ne lan? Fişek bulmuş. At fişeği. At adamın kafasına. At adamın kafasına. At adamın kafasına. Evet, iki versus bir. One man squad yapacak burada. Benim hangarda orak verdiğim kişi kimdi? Ee, <laughs> vuruyordu neredeyse. <laughs> Bir tane daha vursa düşürdü onu. Onur, Onur, onu yedi. Evet. <laughs> Alper'e bak. Çekti palayı. Alper'in canı az. Hadi gel dostum. Evet, bir rulet mi yapıyorlar? Aha. Vuramadı. Yumruk çekti lan. Alper, o hasarı nereden aldın sen ya? O ne atıyor? Üü. Aha. Adamdan yemediği hasarı alandan yedi. Ağ fırlatarak vurmanız yok mu?
Üf, acıdı. Onur ve Atakan kazandı oyunu. Alper de güzel oynadı orada. Tebrik ederim kendilerini.